Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Sabah biliyorsunuz Fed'in faiz kararını değerlendirdik. Bizim piyasalarımıza ne gibi etkileri olabilir? Bunlara baktık. Akabinde bizim Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası faiz kararını açıkladı. Bildiğiniz gibi 500 baz puan sürpriz bir şekilde artış yaptı. Şimdi de bunları inceleyeceğiz. Bu faiz kararının, bu faiz artışının borsa, altın, dolar TL üzerinde ne gibi etkileri olabilir? Bunlar kalıcı mı, değil mi, geçici mi? Bunlara bakalım istiyorum. Aynı zamanda serbest piyasada gram altın ve dolar TL'yi de inceleyelim istiyorum. Öncesinde kanalıma destek olmak adına her zaman söylediğim gibi beğenileriniz ve ufak da olsa yorumlarınız çok önemli. Ve bugüne kadar vermiş olduğunuz destekler için ayrıca hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Sizin destekleriniz olmasa kanalımız büyüyemezdi. 10.000 abone sayısına oldukça yaklaştık. Umarım birkaç güne 10.000 rakamını da geçeceğiz. Evet arkadaşlar, Merkez Bankası faiz kararını açıkladı ve sürpriz bir şekilde 500 baz puan bir artışa gitti ve politika faizimiz 50 oldu. Şimdi bunun olumlu tarafları, olumsuz tarafları neler? Dolar TL'ye etkisi ne olabilir? Gram altına etkisi ne olabilir? Borsaya etkisi ne olabilir? Fakat bunları incelemeden önce Sezar'ın hakkını da Sezar'a vermek gerekiyor. Çünkü Merkez Bankası inanılmaz cesur bir adım atarak 500 baz puan bir artışa gitti. Hem de seçim arifesinde. Yani öyle kolaylıkla 250 baz puan, 500 baz puan demek kolay olsa da bunun piyasaya etkileri olacak. Mevduat faizleri artacak, kredi faizleri artacak. Bunların hepsi piyasada sonuçları olacak gelişmeler. Sayın Mehmet Şimşek ve Merkez Bankası yönetimi gerçekten kararlı duruşunu gösterdi. Enflasyonla mücadelede kararlıyız mesajını verdi. Hele karar metninde oldukça önemli ifadeler vardı. Neydi bu önemli ifadeler? İşte Şubat ayındaki enflasyonun görünümündeki bozulmaları dikkate alarak faiz artışına karar verdiklerini ve bozulma sürerse, hedeflerden sapma olursa tekrar sıkılaşmaya devam edebileceklerini karar metninde gördük. Bu gerçekten çok dik bir duruş ve enflasyonla mücadelenin önemli bir adımı atılmış oldu. Bundan sonrası için neler olabilir? Öngörülerimizi sizinle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Daha sonrasında etkilere gelelim. Bundan sonrası için ben Merkez Bankası'nda Nisan ayında ve Mayıs ayında tekrar faiz artışları bekliyorum. Çünkü neden diyeceksiniz? Sayın Mehmet Şimşek demişti ki dolar kurunda, dolar TL'de büyük devalüasyon anlamında artışlar olmayacak demişti. Yani günlük artışları görüyoruz arkadaşlar. Ufak ufak artışlar oluyor zaten, hepimiz biliyoruz bunu. %0.30, 0.50, bazen 0.18, bazen Daha fazla olmak üzere zaten ufak ufak artışlar oluyordu. Fakat bunlardan çok daha farklı olarak yüksek bir devalüasyon beklentisi olmaması gerektiğini söylüyordu Sayın Mehmet Şimşek. İnanan oluyordu, inanmayan oluyordu. Ama eğer ki bu faiz artışları sürerse, ki benim tahminim artışlar süreceği yönünde, 60-65 puanlar gibi bir seviyede dengelenecektir diye düşünüyorum. Zaten bildiğiniz gibi Mayıs ayında enflasyonun 75'lerde pik yapması, daha sonra baz etkisiyle düşmesi bekleniyor ve bundan sonraki 65, ben 65 diyorum, belki 70 olur, bilemiyorum politika faizi. Bu doların kontrol edilmesiyle ilgili çok büyük bir adım olacak ve belki de rezervlere dokunmadan enflasyona yakın bir oranda kurlarda artış veya hemen altında bir artış gözlenebilir. Enflasyonun paralelinde veya az bir miktar üzerinde politika faizi konuşlandırıldığında artık enflasyonla mücadelede çözüm başladı diyebileceğiz gibi geliyor. Eğer ki bu politikalar böyle devam ederse ve Merkez Bankası ve ekonomi yönetimi de görevde kalmaya devam ederse ben bu politikaların gerçekten sonuç vereceğini düşünüyorum. Şimdi bir vatandaş olarak bu politikaların, bu acı reçetelerin hepimize, bana, size dokunacağını biliyorum ama bu acılar bir kere çekilsin, bir daha olmasın. Artık Türkiye ekonomisi rasyonel zemin üzerinde devam etsin arkadaşlar. Çünkü biz bu tür enflasyon ortamında bu yokluklarla, bu perişanlıklarla yaşamak zorunda değiliz. Tabii faiz oranlarının böyle enflasyonu yakalayan seviyelere gelmesi, yabancı yatırımcının da seçimden hemen sonra, bana sorarsanız artık ben Mayıs-Haziran gibi bir yabancı girişi bekliyordum. Ben bu kadar da sürmeyeceğini düşünüyorum arkadaşlar. Tabii ki bunu önümüzdeki günlerde göreceğiz ama bence gidişat artık herhalde olumlu bir şekilde devam ediyor. Peki 500 baz puanın etkileri nasıl oldu? Altına nasıl etkisi oldu? Dolar TL'ye nasıl etkisi oldu? Borsaya nasıl etkisi oldu ve bundan sonra nasıl etkisi olacak? Hemen onlara bakalım arkadaşlar. Önce dolar TL'ye bakalım çünkü dolar TL'deki düşüş gram altında da düşüşlere neden oldu. Şu anda 31 lira 89 kuruş tabela kuru. %0.79 bir düşüş var. Faiz kararı açıklanmadan önce 32 lira 44 kuruştu ve faiz kararı açıklandıktan sonra gördüğünüz gibi bu seviyelere geldi. Kapalı çarşıda 32 lira 88 kuruş civarında, yine makas 1 TL'ye çok yakın arkadaşlar şu an için kapalı çarşıda böyle. Gelelim altın tarafına. Gram altın biliyorsunuz hem ons altında hem de dolar TL ile fiyatlanıyor. Tabela kuru 2250 TL, %0.14 bir yükseliş var. Dolar TL'de düşüş olsa da bu sefer onsun hızlı yükselişinden dolayı Yataya yakın bir seviyede devam ediyor gram altın. Sabah saatlerinde 2305 TL civarındaydı. Fakat işte dolar TL'ye bağlı olarak düşüşleri gördük. Peki 2249 tabela kuru kapalı çarşıda gram altın ne durumda? İsterseniz ona bakalım. Kapalı çarşıda gram altın şu an için 2520 lira. Yani 250 TL'nin üzerinde serbest piyasayla arada makas hala devam ediyor arkadaşlar. 2500 TL'nin altına gram altın bugün düşmedi. Şurada seçime 3-5 gün kaldı. Dolar TL kurunda 32-33 arası bir yerde kapanacak gibi görünüyor Mart ayı. Peki bundan sonra biz ne yapabiliriz? Bizi neler bekliyor altın tarafında? Arkadaşlar altın tarafında bir sıkıntı yok. Hatta ons tarafında altının önü açık. Şu anda bir miktar geri çekilme görüyorum. Ons altın tarafında saat 17 itibarıyla 2190 dolar civarında. Fakat düşüşler kalıcı olmayacaktır. Belki bir miktar gram altın bir süreliğine dolar TL tarafındaki kuvvetli desteğini kaybedebilir. Fakat ons tarafından beslenen gram altın yine yatırımcısını sevindirmeye devam edecektir arkadaşlar. Borsa tarafında bugün beklenenin tersine bir yükseliş gördük. Aslında biliyorsunuz faiz borsanın düşmanıdır. Zaman zaman değil her zaman bu tür yorumlar yapıyoruz. Çünkü ekonominin temel kurallarından, piyasanın dinamikleri açısından yüksek faiz borsanın her zaman düşmanıdır. Fakat bugün böyle olmadı. Şu anda 9182 puanda BIST 100 endeksi %2.55 bir yükseliş var. Özellikle bankacılık tarafındaki yükselişlerin çok sert olduğunu gördük. Bunun nedeni faizler yükseldi, yabancının istediği oldu. Ben öyle yorumluyorum. Yani faizler yükseldi, yabancının istediği oldu. Artık yabancılar yoğun bir şekilde ülkemize gelecekler, yatırım yapacaklar ve ilk olarak gireceği sektörler bankacılık ve holding tarafı diye düşünmüştür diye bir açıklama geliyor aklıma. Bunun dışında bugün ve yarın izlemekte fayda var. Zaten 9400 seviyesi üzerine çıkıp orada kalıcı olmadığı sürece yükselişlerin başladığını söyleyemeyiz arkadaşlar. Yine de tedbirli olmakta fayda var. Çünkü yüksek faiz ortamı bir şekilde borsada fiyatlanacaktır, karşılık bulacaktır. Evet arkadaşlar, şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Eğer faydalı bulduysanız videomu beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir başka videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.